Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Partim ve grubum adına görüşülmekte olan 322 sıra sayılı kanun teklifinin 4. maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizleri ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, söz konusu 4. madde ile 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nda bir düzenleme yapılarak hapis cezasını öngören ceza üst sınırlarının arttırılmaktadır. Yine bu maddede etkin pişmanlık hususuna da yer verilmiş durumdadır. Maddede yazılı fiillerle verginin ziyana uğradığı tespit edilmesine bağlı olarak tarh edilen vergi, gecikme faizi ve gecikme zammının tamamı ile kesilen cezanın yarısı ve gecikme zammı soruşturma evresinde ödenirse ceza yarı oranında, kovuşturma aşamasında ödenirse 1/3 oranında indirim yapılacağı düzenlenmektedir. Bu maddelerin Plan ve Bütçe Komisyonu'nda değil de Adalet Komisyonu'nda tartışılması daha anlamlı olacaktı. Fakat torba yasa tekniğinin nitelikli yasa yapma faaliyetlerinin önünde bir engel olarak kalmaya devam ediyor. Bu usulü yanlış ve sakat bulduğumuzu ifade etmek isterim. Vergi Usul Kanunu'nun 359. Maddesinde yer alan cezaların alt sınırları 16.6.2009 tarihinde değiştirilerek bir yıllık süre 18 aya yükseltilmişti. Yine komisyonda Sayın Abdullah Güler bu madde kapsamında 70-80 bin dosyanın olduğunu dile getirdi. 2009 yılında yapılan düzenleme ile alt sınırı yükseltmeniz acaba evrakta sahtecilik suçunun engellenmesinde ne kadar etkili oldu? Elinizde bununla ilgili bir çalışma ya da analiz var mıdır? Yine üst sınırın 5 veya 8 yıla çıkartılması bu tarz suçların işlenmesinde caydırıcı olabilecek midir? Komisyonda bu madde ile ilgili olarak 3 yıl cezanın 5 yıla, 5 yıl cezanın ise 8 yıla çıkartılması ile ilgili olarak faturaya göre ceza verileceğini, yani fatura düşükse alt sınırdan, yüksekse üst sınırdan ceza verileceği yönde bir açıklama da yapılmıştır. Bu düşünce yapısının pratikte başarılı olabileceğini zannetmiyorum. Çünkü adalet mekanizması büyük sorunlar içerisinde çalışmaktadır. O da adalet mekanizmasında adaletin bulunmaması durumudur. Neden mi? Bu ülkede baklava çalarsan ister çocuk ol ister yetişkin üst sınırdan ceza alırsın. Fakat hazineyi soyarsan vatan sevdalısı ilan edilirsin.
Acaba beşi bir yerde müteahhitlere benzeri suçlardan ceza verebilecek bir hakim var mıdır? Bırakın hakimi, soruşturma ya da kovuşturma yapabilecek bir tane savcı yok. Adalet kavramı hakkın teslimiyeti değil, yargının siyasi saikliğini ifade ediyor. Güçlüyü koruyan, güçsüzü ezen bir yargı sistemi AKP'nin bu ülkeye en büyük armağanıdır. Suçu ya da evrakta sahteciliği olanlaştırmak gibi bir gayem tabii ki söz konusu değil. Ama 5.000 lira vergi ödemekten imtina edenle 500 milyon vergi borcu olan bir şirketin aynı siklette olması mümkün mü? İşte soruyorum, eğer elinizde veriler varsa bizleri lütfen aydınlatın. Bu suça tabi olan 70-80 bin dosya ya konu vergi toplamı ne kadardır? Beşli müteahhidin hükümetiniz tarafından affedilen vergi borcu toplamı ne kadardır? Ortaya çıkardığınız durumlar vergi kaybının önüne geçecek de bu sermaye şirketlerine tanıdığınız imtiyaz vergi kaybına yol açmıyor mu? Bitmek bilmeyen ihaleler, sonu gelmeyen garantili ödemeler, yurt dışından alacakları kredilerle dahi devletin bakanlığının garantör ilan edilmesi, vergi ayrıcalığı imtiyazları ve buna benzer birçok usulle ülkeyi soygun yerine çevirmiş bu şirketler asıl suçlulardır. Değerli milletvekilleri, öncelikle vergi adaletinin sağlanması gerekmektedir. Vergi adaleti söz konusu değilse, tüm halklara eşit ve adil yaklaşılmıyorsa, adil bir yönetimden söz etmek mümkün değildir. İktidarın adaletli olmadığı bir yerde insanların hukuka uyması da beklemekte hayalciliktir. Pırlanta alıcısından değil de kitap satın alandan vergi alıyorsanız, pırlanta alıcısını seviyor, kitap okuyucusunu
Tamamlayın sözlerinizi, buyurun.